Evet, artık dizilerin ne olduğunu biliyoruz. Bir programcı olarak dizilerin nasıl kullanıldığını ve ne amaca hizmet ettiklerinin farkındayız. Tabii bunun gibi kullanışlı bir yapılanmanın götürüsü de olacaktır. Getirisi olduğu kadar götürüsü de olacaktır. Arkadaşlar, dizi dediğimiz yapılanmalar ne kadar efektif, ne kadar birden fazla veriyi yönetmemizi sağlayan yapılar olsa da davranışsal olarak maliyetli yapılanmalardır. Şimdi bu dersimizde bu maliyetlerin neler olduğunu inceleyeceğiz ve bu maliyetlerin hangi durumlarda olduğunu ilk önce fark edeceğiz. Daha sonra bunlara nasıl çözümler getirebildiğimizi inceliyor olacağız. Nihayetinde var olan maliyetleri minimize etmek, onları ortadan kaldırmaktır bizim bir yandan işimiz. Dolayısıyla elimizdeki dizileri daha hızlı, daha kaynakları az tüketecek şekilde e, modifiye etmek bizim için de yazılım için de tercih edilir durum olacaktır. Şimdi gelin dizilerde verisel performansın hangi durumlarda söz konusu olduğunu inceleyelim. Öncelikle bir dizi hayal edelim. Diyelim ki elimizde sayılar diye bir dizimiz olsun ve görüldüğü üzere içerisinde on tane eleman olsun. Fark etmiyor. Bu herhangi bir türde, herhangi bir değerde bir dizi olabilir. İçindeki eleman sayısı da hiç önemli değil. Ama böyle bir diziyi biz tahayyül edersek bunun belleğe yansıması şu şekilde olmayacak mıdır? Nihayetinde sıfırdan dokuza kadar bütün elemanları sıralı bir şekilde bellekte tutacaktır. Doğru mu? Şimdi arkadaşlar, dizinin belli bir değer aralığında çalışmak istersek eğer, hatırlarsanız eğer ben range and indices özelliğini kullanarak belirli bir değer aralığında çalışma sergileyebiliyordum. Şimdi bunu yaptığımızı varsayarsak şöyle gelelim. Örneğin elimdeki sayılar dizisini range and indices özelliğiyle ikinci indeksten beş eleman alırsam, yani ikinci indeksten beş eleman kadar alırsam bir, iki, üç, dört, beş şuraya kadar arkadaşlar şu aralığı tarif edebilmem için benim şu operatörü kullanmam yeterli. Doğru mu? Biz zaten bunları biliyoruz. Bakın bildiklerimizden yola çıkarak mevzuyu bağlayacağım şimdi maliyete. Devam edelim. Şimdi elimizdeki dizi böyleydi. Eğer ki ben şu operatörü kullanırsam sonuç olarak şu alanı alacak ve arkadaşlar farklı bir dizi olarak bunu RAM'de tutacaktır. Şimdi dikkat. İlgili alan ayrı bir dizi olarak elde edilecek ve değerler RAM'de tekrardan tahsis edilecek. Şimdi maliyeti yakaladığınızı düşünüyorum. Nihayetinde burada var olan değerler tekrardan mükerrer bir şekilde RAM'de tutulacak. Yani varken bir daha var olacak. Yani bu klonlanacak da diyebilirsiniz. Kopyalanacak da diyebilirsiniz. Fark etmiyor. Uzun lafın kısası var olan bir değer bir daha fazladan olmuş olacak. Yani bir maliyet söz konusu. Dolayısıyla arkadaşlar böyle bir durumda aklımıza şu soru gelmektedir diye slaytımızda eşlik eden bu arkadaş, zaten var olan dizinin dışında neden başka bir dizi tanımlandı? Bu ekstradan maliyet değil mi diye soru aklımıza gelmekte. Evet arkadaşlar, siz dizilerde çalışırken dizinin belirli bir aralığını tarif etmek istediğinizde bu alan RAM'de yeniden tahsis edilir ve ilgili değerler oraya kopyalanacaktır. Dolayısıyla bu bal gibi de maliyettir. Şimdi gelin bu maliyeti biz nasıl yönetebileceğimizden ziyade hani ne durumlarda karşılaşabileceğiz onları daha da inceleyip en son nasıl yönetebileceğimize dair ipucunu verip sonraki videolarımızda pratikte inceleyelim. Esasında diziler üzerinde işlem yapmak oldukça maliyetli olabilmektedir. Nihayetinde dizi dediğiniz yapılanma herhangi bir işlemde tekrar edebilen bir yapılanma olabiliyor. Şimdi gelin bununla ilgili farkındalığımızı doğuralım. Çünkü dizi üzerinde bir alanı temsil etmek esasında o alandaki verileri yeni bir diziye koyarak tekrar etmek demektir. Şimdi şuradaki merdivenleri hani e, şöyle düşünün arkadaşlar. Ben buradaki merdivenlerde sadece şu alanda çalışmak istiyorsam şurayı boyayacağım mesela. Şimdi ben bunun aynısından gelip bir tane daha yaparsam, aynı mermerden alıp bir daha dizersem, orayı boyarsam ne gerçeği boyanmış olacaktır ne de arkadaşlar bu çok mantıklı bir hareket olacaktır, değil mi? Yani bazen benim dizinin üzerindeki belirli elemanlarda çalışmam gerekirken onları kopyalamaktansa onları temsil etmem daha doğru olacaktır. Şimdi temsille kopyalama arasında fark var. Kopyalama dediğiniz var olan bir şeyi örnek e, mesela şu ıslak mendil. Islak mendili arkadaşlar kopyaladığınızda bir tane daha oluyor. Ama temsil etmek demek ıslak mendili hem bu elimle tutuyorum hem de bu elimle tutuyorum. Bak bununla da yaptığım değişiklik orijinal e, ıslak mendiline yansıyor. Bununla da yaptığım değişiklik buna yansıyacaktır. Onun için bizim amacımız dizileri kopyalamaktan ziyade diziler üzerinde işlem yaparken dizinin belirli alanı aralığını temsil etmek. Yani var olan orijinal değerin üzerinde o aralığı temsil edebilirsek hem maliyetten kaçınmış oluruz hem de amacımıza daha net hizmet etmiş oluruz. Dolayısıyla e, bu maliyetin farkında olalım ve buna nasıl çözüm getirdiğimizi sonraki süreçte inceliyor olacağız. Devam edersek eğer, özellikle bu maliyetler, maliyetli durumlar string değerler için fazlasıyla geçerlidir. Hatta hatırlarsanız string fonksiyonlarda biz bunu ciddi manada kullanıyorduk. Ne gibi durumlarda? Bak, elimizde bir string fonksiyon olsun, bir string değer olsun. Bu string değer üzerine yapmış olduğumuz herhangi bir fonksiyonel işlem sonuç olarak geriye bir string döndürmüyor mu? Döndürüyor değil mi? E şimdi string bir dizi değil mi? Char dizisi. Ha, bak şimdi sen substring ile belirli bir aralığı almaya çalıştığında ya da var olan dizinin içerisine yeni bir eleman eklemeye çalıştığında ya da trimlediğinde yahut remove ettiğinde fark etmiyor. Dizinin üzerinde, yani aslında o özünde char dizisi olan değerin üzerinde bir işlem yaptığında sana orijinal veriyi değil yeni bir ürettiği veriyi gönderiyor. Yani o char dizisini hatırlarsanız char dizisini yeniden kullanıyor. Sana yapmış olduğun çalışmalarla beraber yenisini gönderiyor. E eskisi ne oldu? Eskisi de hala duruyor. E yenisi, yenisi de var artık. Yani eskiden beş dönümlük arsamız varsa şimdi on dönümlük arsamız var ama beşi ekili.
Şimdi baktığında çok maliyetli bir durum. İşte böyle maliyetler söz konusu olabilmekte dizilerle çalışma yaparken. Hatta arkadaşlar dizilerde çalışmayı yaparken artı operatörünü kullanmak da arka planda durmadan mevcut diziyi, daha doğrusu string'i e, durmadan türetmek anlamına geliyor. Yani sen string üzerinde bir işlem yapıyorsun. Merhaba dünya diye bak. Merhaba dünyanın üzerinde birleştirme yapıyorsun değil mi? Arka planda şu ikisi birleştirilirken ekstradan dizi olarak kaydediliyor. Daha sonra bu üçü de ekstradan bir dizi olarak kaydediliyor. Yani ciddi manada ortada bir maliyet var. Şimdi arkadaşlar bunun sebebi ne? Bu maliyetler, ilk önce şöyle bir geri gelelim. Bu maliyetler dizisel yapılanmalarda gayet doğal, gayet tabi. Nedeni elimizdeki dizinin çalıştığımız değer aralığını temsil değil, çoğaltma stratejisini uygulamamız. Çoğalttığınız zaman elinizdekini orijinali değişmez, orijinali gene kalır ama çoğalttığınız üzerinde işlem yapmış olursunuz. Ya bu belki bir yöntemdir. Gene bir e, doğru ya da yanlış diyemem buna. Yöntemdir. Yeri geldi mi doğrudur da. Ama genel anlamda bu şekilde çalışmak yüzde yüz maliyettir. Biz belirli noktalarda, dizinin belirli noktasına daha doğrusu belirli bir aralığında, değer, değer aralığında çalışmak istiyorsak o değer aralığını, o aralığı bizim temsil edebilmemiz, klonlamadan, çoğaltmadan sadece o alanda çalışmamız gerekiyor. Bunu da şöyle örneklendireyim. Bakın elimde bir kumanda var. Ben diyorum ki şu aralığı ben boyayacağım. Üzerinde işlem yapacağım. Şuradaki aralığı boyayacağım. Şimdi sen şunu yapmazsın değil mi doğal olarak? Bunu çıkarıp aynısından bir tane daha klonlayıp burayı boyayıp yeni bir kumanda üretip ürettiğin kumandanın orası boyalı bir şekilde ah boyadım demezsin değil mi? Ne yaparsın? Böyle bir talep geldiğinde alırsın normal kumandayı. Sadece şu alanı, boyanacak alanı referans edersin. O alanı boyarsın, orijinal veriyi geri gönderirsin. Bak bu daha az maliyetlidir. Ama bu ihtiyaca binaen böyle daha az maliyetli. Eğer ki adam derse ya modelimiz bu, bunun burasının boyalı olan başka bir tane istiyorum derse bunu türetmen lazım, onda bir şey demiyorum. Ama genellikle senaryotik olarak türetmemen gereken durumlarda da türettiğin için maliyet söz konusu oluyor. Türetmemen gereken durumda sadece referans etmek istiyorsan o alanı işte kullanman gereken türler ArraySegment ile StringSegment. Şimdi bunlar bir dizinin üzerinde belirli alanları referans etmemizi, birden fazla değişkenle referans etmemizi sağlayan özel türlerdir. Yapısal olarak bunlar struct'tır arkadaşlar. Struct'ın ne olduğunu Object Oriented'da daha net anlayacağız. Object Oriented'da nesneyi tanıdıktan sonra nesne olmayan yapılarda struct'ın ne olduğunu daha net anlayacaksınız. Velhasıl kelam şimdi uzun lafın kısası dizilerdeki var olan, tabiatında var olan maliyeti ortadan kaldırabilmek için ArraySegment ve StringSegment segment kullanılır. ArraySegment tüm dizilerde kullanırken StringSegment bunun sadece string türdeki değerlerdeki olan karşılığı, muadilidir. Yani sen string üzerinde operasyon yaparken string segmenti kullanacaksın. Diğer dizilerde operasyon yaparken array segmenti kullanacaksın. Peki neydi bunun e, bize getirisi. Şimdi şurası bir dursun arkadaşlar. Şurada ben hemen bunun getirisini tekrardan özetleyeyim. Elimizdeki dizide belirli bir alan üzerinde çalışacaksak, biz burayı referans edip çalışıyorsak orijinal veri üzerinde, amaç bu. Bak, StringSegment ya da ArraySegment bunu yapmamızı sağlar. Eğer bunları kullanmıyorsanız, elinizdeki dizi üzerinde belirli bir alanda çalışacaksanız bu elinizdeki diziyi bozmaksızın bunun o alanda çalışılmış halini ya da sadece o alanı sizlere getirecektir. Dolayısıyla bu da bahsettiğimiz maliyettir. İşte bu maliyetten kaçınmamızı sağlayan ArraySegment ya da StringSegment türleridir. Bu türler yapısal olarak dizi yahut string ifadelerdeki bir bölümü temsil etmemizi sağlayan ve bütünsel açıdan ilgili veri kümesini parça parça, dikkat, birden fazla referans eşliğinde yönetmemize imkan veren, yani elinde tek bir tane dizi var, parça parça bunu parçalayabiliyorsun. Birden fazla referansla bunu bütün parçalara referans edebiliyorsun. Ama tek bir dizi üzerinde bu şekilde çalışabiliyorsun. Amaç da budur. Örneğimizde incelersek eğer elimizde bir tane dizi var. Array segmentle bakın belirli bir alanı temsil etmişim ama çoğaltmamışım. Temsil etmişim. Şuradaki değişkenim neyse o değişkenle burada yaptığım değişiklik ya da işlemler orijinal array'in üzerinde gerçekleştirilmekte. Ekstradan bir türetme, ekstradan bir alan tahsisi yapılmadığından dolayı gayet performanslı bir çalışma sergilenmektedir. Evet, videomuz e, bu giriş kısmıydı. Bundan sonra arkadaşlar ArraySegment'in, StringSegment'in detaylarını inceliyor olacağız. Sonraki dersimizde görüşmek üzere diyelim.